Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sabah erken saatlerde video çekiyoruz. Ve yanımızda çok yaşlı bir kedimiz var. Kedimiz hakkında bilgiler Atakan, buyur sen anlat.
Evet, kedimiz bize önceki gün akşam geldi acil olarak. 2-3 gündür yemek yememe şikayetiyle geldi. Kendisi 18 yaşında melez ırk bir kedi. Son zamanlarda biraz yaşa bağlı kendini çok yalayamadığı için tüy kıtıkları vesaire oluşmuş ama sahibi ne oldu? 2-3 gündür tuvalet kabının temiz olduğunu, hiç yani dışkı ve idrar yapmadığını, işte 2-3 gündür de yemek yemediğinden bahsetti. Öyle olunca hızlı bir şekilde kan tahlili yaptık. O sırada röntgenimizi çektik. Röntgende idrar kesesinin çok dolu olduğunu gördük. Dışkıda ilgili bir problem yoktu. Yemek yemediği için çok ciddi bir bağırsaklarında dolgunluk yoktu. Ama idrar kesesi bayağı yani patlamak üzereydi neredeyse. Bayağı doluydu. Onun haricinde sonrasında kan değerleri çıktı. Kan değerleri beklediğimizin biraz üzerindeydi. Böbrek değerleri yükselmişti. Karaciğer değerleri de yükselmişti. Ayrıca en önemlisi kan şeker seviyesi 600 çıkmıştı. Yani normalin hemen hemen kaç katı oluyor? 5 katı, 4 katı, 5 katı oluyor. O şekilde olunca hızlı bir şekilde serum tedavisine ve diğer işlemlerine başladık. Ve günlük olarak da tedavilerine şimdi gelip gidip devam ediyor.
Yani arkadaşlar bu kedi bir şeker hastası. Diabetes mellitus dediğimiz bir hastalığa sahip. Yaşlı kedilerde özellikle de beslenmenin getirdiği, çünkü kuru mamaların içerisinde biliyorsunuz karbonhidrat miktarı genelde kedilerin tolere edebileceğinden çok daha yüksek. O yüzden de ilerleyen yaşlarda ne yazık ki diyabete yakalanabiliyorlar. Diyabet olduğunda hayvan, yani şöyle düşünebilirsiniz, vücut sürekli bir açlık içerisinde. Çünkü hücrelerin içerisine o şeker, yani glikoz dediğimiz şeker içeri geçemiyor. Geçemediği için de hayvan sürekli kendisini aç hissediyor, sürekli halsiz, sürekli baygınlık halinde.
Evet.
Bizim yapmamız gereken burada şekeri kontrol altına almak. Şimdi birkaç ilacımıza başladık, beslenme sistemini düzenledik. Sık sık besliyoruz ama aynı zamanda kilolu ve yaşlı bir kedi olduğu için tabii bu bizim işimizi zorlaştırıyor. Bir miktar da agresif bir kedi bu arkadaş. Bugün şimdi sabah ilk şeylerini yapacağız. Yapmamız gereken şeyleri. Öncelikle glikozunu kontrol edeceğiz, kan şekerini. Onun için dışarı alalım.
Evet, alacağız şimdi. O kadar da huysuz değil ya diyecektim. Olmadı. Ne oldu?
Oradan hoşlanmıyor dokunulmaktan.
Ne oldu? O zaman seni şöyle halıyla beraber mi alsam? Olur mu?
Kullandığımız ölçüm cihazı böyle evde belki dedenizin, annenizin ya da babanızın ya da belki kendinizin kullandığı bir ölçüm cihazı. Yani insanlarla hayvanların aynı.
Tamam.
Bir şey yapmadık, ne oldu? Hardal? Tamam çocuğum. Hadi ben tutayım, sen şöyle al. Patisi.
Arkadaşlar insanlar nasıl parmak ucundan alır? Aynı onun gibi bizim yaptığımız işlemde. Patisinden alıyoruz. Bir damla kan almamız yeterli. Şuraya hazırlığımızı yapalım.
Evet. Hardal. Sen bakma çocuğum, sen bakma. Aferin Hardal'a. Aferin Hardal'a. Evet. Küçük bir damla kanımız geldi şimdi. Hemen onunla zaten cihaz çok az miktarda kanla da bakabiliyor buna. Ve çok hızlı bakıyor.
Evet. Bakalım sonuç kaç? 564. Hala çok yüksek yani.
Evet.
En düşük dün 300'e kadar düşürebildik.
Aynen 340'lara falan düştü.
Şimdi yine 564. Buraya şimdi not almam gerekiyor.
Günlük takiplerimizi bu şekilde yapıyoruz. Ufak bir dosyamız oluyor. Günden güne yazdığımız işlemleri, işte hangi saatte hangi ilaçlar yapıldı. Hangi tahlilleri saat kaçta çıktı. Şimdi bugün periyodik olarak ölçülecek yine glikoz seviyeleri.
Evet.
Ona göre de ilaç ve tedavi belirleyeceğiz.
Burada da ilaçlarımız var. Şimdi ilaçlarımızı yutturacağız. Bakalım bizi ne kadar zorlayacak.
Bugün sizlere böyle kısa bir yaşlı kedi bakım videosu, hasta bir bakım videosu.
Hasta bakın. Bu kadar küçük bir hapı yutturmak için şöyle bir aparat kullanıyoruz arkadaşlar. Bu aparat eczaneden alınan bir ilacın içinden çıkan bir aparat. Normalde hayvanlar için şu tarz bir hap yutturucu kullanıyoruz ama bu çok daha rahat, küçük, özellikle çok minik haplar için.
Yani daha büyük aparatlar var.
Şimdi ben kafasını tutacağım.
Ben de şöyle ellerinden biraz destek oluyorum.
Aynen. Sonra
İşte bu kadar. Tamam mı?
yutturuyorum. Yuttun mu?
Ağzımız da biraz pis.
Biraz mı? Bayağı pis biraz mı?
Ama şimdi 18 yaşında bir kedi için biraz daha kabul edilebilir düzeyde.
Ya tabii 18 yaşında olduğunu düşününce şimdi bu çok büyük, o yüzden şuna geçiyorum.
Aynen büyük hap için. Ne oldu, mutsuz oldu şu an.
Şimdi birazdan bir şeyler daha içireceğim, iyice mutsuz olacak. Çok da olmadı sanki. Bence onu yutsan seversin. Tatlı o bir de. Tatlı o bir de. Heh, yuttun mu?
Senin tersine geldi ondan. Yuttu. O da gitti. Çok güzel.
Beni sevdi yalnız, biliyor musun? Orada bana hiç söylenmedi ben onu alırken.
Şimdi biraz onu besleyeceğiz.
Beni mi sevmiyorsun yoksa?
Arkadaşlar bu tür vakalar hep dikkat ve özen istiyor. Özellikle yaşı da ileri olduğu için. Strese olabildiğince az sokmak gerekiyor. Ne yazık ki ev ortamından ayrıldığı için, çünkü 10 senedir falan evden hiç dışarı çıkmıyormuş. Ve veteriner kliniğine de hiç gelmiyormuş aslına bakarsanız. O yüzden strese girmesi çok muhtemel. Bundan da hasta sahibine de bunun hakkında bilgi verdik. Ama yine de elimizden geleni yapıyoruz. Kaldığı bölgede tek kalıyor. Hiç hayvan yok. Hayvan sesi de yok. O yüzden bugün biraz iyi gözüküyordu açıkçası. Hani çok da etkilenmiş gibi değildi. Sevdin mi? Yani.
Yok.
Midesi bulandı.
Getir biraz ben deneyeyim. Senin tersine geldi.
Yapayım sana.
Hangisi? Böbrek için olan mı? Genel durumu düzeltmek için mi?
Genel durumu düzeltmek için ya.
Bunun tadı güzeldi aslında.
Seviyor işte. Diğerini şimdi verince.
Tabii peçete alayım geleyim.
Aferin sana. Aferin. Dobik. Bu arada kedimizin adını söyledik mi biz?
Söyledik.
Söyledik mi?
Hardal.
Hardal arkadaşlar adı. Ben hiç Hardal demedim. Kedi kedi deyip durdum çünkü.
Belki atladık mı acaba? Şöyle bir başa dönüp hemen bakalım.
<laughs> Şimdi şunu bir deneyeceğim tekrar.
Hadi bakalım. Bunun tadı biraz daha kötü. O yüzden daha fazla reddediyor. Ama siz de evde böyle bakıma ihtiyacı olan kedileriniz varsa iki kişi bu şekilde yardımcı olabilirsiniz onlara. Bir kişi ön kollarından hafifçe desteklerken bir kişi de hafifçe çenesini böyle açarak şöyle yanaklarından tutup hafif çenesini açarak kenardan kenardan böyle yavaş yavaş damla damla ilacını verebilir. Siz ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Sizin nasıl gidiyor? Havalar ısınmaya başladı iyice. Havalar bayağı zorluyor insanları. Bizim yine çoğunlukla klinik içinde olduğumuz için çok etkilenmiyoruz ama dışarıda çalışanlara kolay gelsin. Aslı hocam geldiniz mi?
Geliyorum. Onu zorlamayacağım. Biraz besledikten sonra şey yapacağım.
Ben açayım. Ne oldu?
Onu sevmiyor.
Tadı kaçtı.
Vallahi tat kaçtı. Şimdi biraz ağzımızı tatlandıralım.
Tabii yine aynı şeyi vereceğim sanıyor ama güzel bir şey vereceğim. Bir silsen az kaldı bakalım.
Aferin Hardal'a.
Bak şimdi anladı ya mama verdiğimi. Bak duruyor şu an.
Evet.
Var ya çok fenasın Hardal ha.
Tamam.
Hı.
Ağzına tadı düzelmiş oldu tekrar.
<laughs> Başka ne ilacımız var?
Hepsini verdik şu an sanki.
Hepsini verdik. Sadece şimdi serum bağlamak kaldı. Onu da yerine çıkarınca bağlarız. Aferin sana. Bir kilosunu ölçeceğiz şimdi tekrardan.
Tamam. Genel olarak sakin bir kedi olduğu için serumla ilgili çok sorun yaratmıyor bize. Bulunduğu küçük bir kafese yerleştirdiğimiz zaman damar yolu da zaten arka bacağında olması lazım. Oradan rahat bir şekilde alabiliyor. Böyle çok fazla hareket eden bir kedimiz değil.
<laughs> Çok dobik olduğu için olabilir mi?
Aynen, biraz onun da etkisi var.
Kız bu ne bu tüyler? Bunları temizlemen lazım. Kıtık içinde hayvancağız.
Biraz kendini toparlarsa bu çocuğa güzel bir tıraş yaparız. Evet, tartımız sıfırlandı.
Mecbur artık bugün tıraş. Sus. Sus. <laughs>
Bırakabiliriz yavaşça.
Evet, kaç kilo bakıyorum? 6 kilo 510 gram. Bunu da yazıyoruz.
Aferin sana.
6 kilo 510 gram.
Burada kalmak ister misin böyle?
Arkadaşlar burada hastalarımızı... Ne oldu? Öksürdü mü? Hastalarımızı takip ettiğimiz bu tarz dosyalarımız var. Burada birbirimize aktardığımız notlar, hayvanda gördüğümüz ekstra bulgular ve testleri ve anamnezi, her şey bu dosyada. Yani bir tıbbi geçmişi olan biri bu dosyayı eline aldığı zaman aslında hayvanla ilgili her şeyi öğrenebilmiş oluyor. O yüzden bunları kaydedebilmek çok önemli.
Aynen öyle.
Kilo takibi yapmak, ne kadar yemek yiyor, ne kadar su içiyor, idrar çıktısı oldu mu, dışkısını yaptı mı? Bunun gibi şeylerin bilgisi hep bu dosyalarda tutuluyor. Evet, şimdi alıyoruz.
<laughs>
<laughs>
Tombik to. Biraz da kumlara yapışmışsın.
Bekle bakalım. Tarasak da taranmıyor da. Bir bak bakayım.
Yok yok.
Bırak kendin yersin.
Taranmaya izin de vermiyor.
Yok. Şimdi son bir kez daha besleyeceğim. Ondan sonra onu yukarı çıkaracağız.
Hadi bakalım. Küçük masajlar. Kıtıkları cidden çok geniş bir alana yayılmış. O yüzden böyle elle de ufak tefek şeylerle de kopmuyor.
Aferin sana. Aferin sana. Yine etrafa batırdı yine.
<laughs>
Peçete daha getireyim.
Kız öyle yemeyeceksin. Allah.
Buyurun.
Yok anne.
Şimdi burnunun ucunu da bir silelim.
Bebek şeyi alacağım bugün. Gideceğim buna.
Önlük.
Önlük alacağım.
Çok güzel olur aslında.
Şahane olur. Ha, çok da rahat olur. Bakayım. Elini kaldıramıyor. <laughs> Eli şurada şu seviyede kalıyor. <laughs>
Tamam.
Tamam şimdi.
Bugünkü hardalın işlemleri bu kadar.
Değil mi Hardal için? Biz şimdi arkadaşlar diğer hayvanlarımızın işlemlerine geçiyor olacağız. Hardal için bunları yapmamız yeterli şu anda. En azından ilk etapta. Biraz sonra da serumunu bağlayacağız. Biraz daha böyle yavaş hızda tüm güne yayılan bir tarzda serum alacak. Onun dışında kedilerimiz neden diyabet olur diye sorarsanız beslenmesine çok dikkat etmeniz lazım. Gerçekten süper premium mamalar kullanmanız lazım. Bu mamaların da içerisindeki karbonhidrat miktarlarına dikkat etmeniz lazım. Birçok mamanın içerisindeki karbonhidrat miktarı ne yazık ki çok fazla. Bunu çok önermiyoruz ama bir takım ne denilebilir? Buna ekonomik koşullardan dolayı, ekonomik kaygılardan dolayı ne yazık ki karbonhidratı kullanmayı tercih ediyor mama firmaları. Bak. Onun dışında dışarıda da yani evdeyken de böyle glutenli ürünler, bol karbonhidrat içeren ürünler, full tahıl yani kalitesiz tahıl içeren ürünler vermemelisiniz. Zaten şekerli hiçbir şey vermemelisiniz. Olabildiğince çok su içmesini sağlamalısınız kedinizin.
Aynen. Su olayı çok önemli.
Aynen, su olayı çok önemli. Bu gibi şeyler ve en önemlisi de kilo almamasını sağlamanız lazım. Bu kadar çok kilo olan bir kedi herhangi bir hastalığa yakalandığında zaten çok hızlı bir biçimde problem yaşıyor. En önemli nokta hayvanımızın fit olması. Arkadaşlar bugünkü videomuzun sonuna geldik.
Aynen. Bugünlük bu kadar.
Eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Ya bugün yani ekleyeceğimiz çok fazla bir şey yok. Aslında bu tarz hastalarda en önemli şey koruyucu tedavi. Yani düzgün beslemeyle bu tarz hastalıklara hiç meyil vermeden, ihtimal vermeden hayvanın daha ileri yaşlara getirmek, yani o olmalı. O yüzden de düzgün kaliteli mamalar verilmesi gerekiyor. İşte ev yemekleri verilmemesi gerekiyor. Ev yemeklerinde çünkü çok fazla tuz ve baharat var. Bunlar hayvanların metabolik dengesini bozuyor. İçtikleri sudan da pek bir şey faydalanamıyorlar.
O yüzden herhangi bir şekilde dışarıdan ev yemeği vermeyelim hayvanlarımıza. Yaş mama yine ara sıra verilebilir. Kuru mamalarını sürekli devam edelim. Bir de bunların haricinde tabii çiğ besleme gibi bir seçenek var ama o biraz daha zorlu oluyor. Onlarla ilgili de daha sonra yine size bilgi vereceğiz. Bugün başka ekleyeceğim bir şey yok benim.
O zaman kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bizi takip etmeyi, yorumlarınızı bize bildirmeyi ve bizi paylaşmayı unutmayın. Bildirimleri lütfen açalım. Ve bundan sonra da ne tarz video istiyorsanız bize iletebilirsiniz.
Yorumlarda yazabilirsiniz küçük şöyle hemen.
Yorumlarda yazabilirsiniz. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın.
Kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.